Değişik nedenlerle kaşıntılar olabilir. Bunların en sık rastlananı hamilelik basit kaşıntılarıdır. Bunlar özellikle hamileliğin 3. aydan sonra daha sık görülür. Genelde günlük yaşamda ara sıra olan kaşıntılardır. Rahatsız ederse lokal solüsyonlarla bunları tedavi etmemiz yeterlidir. Bunun yanında kullanılan ilaçlar, vitaminler, demir veya başka bir nedenle kullanılan antibiyotik ve benzeri ilaçlar da benzer şikayetlere sebep olabilir. Hamilelikte kaşıntılarda asıl önemli olan ve önemsememiz gereken hamilelik kolestazı diye adlandırdığımız bir durumdur. Hamilelik kolestazı genelde 5. aydan sonra meydana gelebilir. Özellikle gece durmayan ve değişik lokal tedavilere cevap vermeyen kaşıntılardır. Burada temel mekanizma safra yolundaki safra asitlerinin kana karışmasıdır ve genelde şiddetli kaşıntılara neden olur. Yani genelde öncelikle basit olarak algılanır fakat ilerleyen zamanda kaşınan bölgelerde yaralara neden olabilir. Bu durumda mutlaka bunu kadın doğumcunuza bildirmelisiniz. Neler yapılabilir? Bu durumda açlık safra asitleri bakarız. Eğer safra asitleri yükseldiyse bunun özel spesifik bir tedavisi vardır ve bu tedavi kullanırken de şikayetleriniz azalır. Peki bu kolestaz niye çok önemli? Kolestaz şu açıdan önemli. Özellikle safra asitleri yüksek kaldığı zaman vücudunuzda size ciddi kaşıntılara neden olur. Ama bununla beraber maalesef bebek üzerinde bir takım olumsuz etkileri olabilir. Yani erken doğum ağrılarının başlamasına neden olabilir. Bununla birlikte bebeğin direkt olarak sağlığını da etkileyebilir. Bu nedenle eğer lokal solüsyonlara cevap vermeyen ve özellikle sizi sürekli rahatsız eden kaşıntılarınız varsa bunu mutlaka hekiminizle paylaşmalısınız. Şimdiden mutlu ve sağlıklı hamilelik diliyorum.